Ünal Kalafat İstanbul'dan gelmişti. Abdullah Kara Antalyalıydı. Kastamonu, Trabzon, Denizli, Konya. Yurdun dört bir yanından gelen 33 asker şehadetlerinin ardından memleketlerinde defnedildi. Aziz hatıraları ise şehit düştükleri topraklarda yaşatılıyor.
Çantaları falan da getirttirip apar topar ileride bir köy var, köyün dibine götürdüler. Akşam oldu. Bizi bir kavak ağacının dibinde oturup propaganda yapmaya başladılar.
Tamamen odaklandıkları konu şuydu. Türkiye'nin terörle mücadelede işte Turgut Özal döneminde başlatılan o olumlu süreci sonlandırmak ve terörü o çözüm sürecine bizi götürecek dönemi sonlandırdıktan sonra da daha da tırmandırarak kaldığı yerden devam ettirmek. Hatta bir yaşlı ninemizin başındaki Yemeni yere fırlatarak teröristlerin ayaklarına kapandığı, bu çocukların hepsi asker, silahsız, günahsız, sivil elbiseli, yapmayın diye telkinde bulunduğu bir gün yaşanıyor ama dinlemiyorlar.